Evet, merhabalar. Citroen C-Elysée 1.6 dizel 92 beygir 2013 model aracımız 126.000 kilometrede düşük yakıt tüketme hedefiyle Bornova tarafından Balçova'ya doğru hareket ediyorum. 4 kilometrenin ortalaması 2.4 litre. Parça parça size bunları çekeceğim. Evet, yolun 6. kilometresi hatta 7. kilometresine doğru gidiyoruz. Biraz trafik sıkışmaya başladı. Ne durumdayız? 6 kilometrenin ortalaması 2.3 litre, ortalamamız 54 kilometre. Evet, trafiğimiz sıkışmaya devam ediyor. Ne tarafa doğru gidiyoruz şu an? Dediğim gibi Bornova istikametinden Balçova istikametine gidiyoruz. Ortalamamız 2.3. Konak tünelleri tarafına doğru gidiyoruz. Hızımız yaklaşık 60 kilometre ve 5. vitesteyiz. 9. hatta 10. kilometredeki ortalamamız yine 2.4. Bu noktada yokuş tırmanıyoruz. Yokuş tırmanmakla beraber yine 60 kilometre civarında hızımız 11 kilometrenin ortalaması 2.5 oldu. Evet, buradaki su köprüsüne yaklaşırken, Konak Tüneli'ne doğru gelirken trafik artık iyice durma noktasında. Yani burada şehir içi gerçekçi bir veri. Gördüğünüz gibi trafikle beraber aktığım bir rotadaki yakıt tüketimini ölçmüş olacağız. Şu an 2,5 litredeyiz. Evet, trafik yoğunluğunu devam ettiriyor. Şöyle yine son tüketimimize bakalım. Evet, Konak tünellerine geldik. Konak tünelleriyle birlikte hız sınırı 50. Hız sınırı 50'ye biz de uyuyoruz. Şu an hız sabitlemeyi 4. viteste 50 kilometreye aldık. 13 kilometrenin ortalaması 2.6 ve hızı 50 olarak görebiliyoruz. Burada trafik hangi hıza müsaade ediyorsa, yani normal şartlarda şehir içi 70 maksimum, burada da 50 maksimum noktasında ilerliyoruz. Mümkün olduğunca en üst viteste gidiyorsunuz. Yani aracın ilerleyebildiği en üst viteste haliyle 50 ile giderken 4. vitesi kullanırken 60 civarında 5. vitesi kullanıyorum. Aracın ilerleyebildiği en yüksek vites doğru tüketim için gerekli olan vites. Yine donanım olarak baktığımızda havalandırmamız ikinci kademede çalışıyor ve klima açık değil. Radyo teyp de kapalı pozisyonda.
Biraz da 5. viteste ilerleyebiliyoruz. Eğim aşağı doğru olduğu için 5. viteste de araç bu hızla beraber ilerleyebiliyor. Baktığımızda tüketim etkisini görüyoruz. 14 kilometre 2.4 litre ortalama. Evet, tünellerden çıktık. Yine Balçova istikametine doğru devam edebiliyoruz. Sürüşüm boyunca mümkün olduğunca fren kullanmamaya çalışıyorum. Neredeyse hiç fren kullanmadığım gibi bir şey, trafik görmediğim sürece. Bu da yakıt tüketimini düşürmekteki en önemli etmenlerden bir tanesi. Hemen bakıyoruz 15. kilometreye. Evet, sürüşümüzün içinde gördüğünüz gibi ışıklar da var. Işıklarla beraber duruyoruz. Evet, ışıklara takılmaya devam ediyoruz. Yine yakıtımıza bakalım. 18. kilometre 2.4 ortalama hızımız 49 kilometre. Evet, İnciraltı yolu üzerinden Balçova tarafına doğru, Balçova teleferiğe doğru gidiyoruz. Yine buradaki hız sınırlamasını şöyle tabeladan görebilirsiniz. Hız sınırlarına uyduk. 50 kilometre, ben de yine 50'ye sabitledim. Bu sefer düz yoldayız. 4. vitesteyim. Baş aşağı 5'te gidebildim ama burada maalesef sadece 4'te gidebiliyorum. Hemen bakıyorum, ortalamam 21 kilometrede 2.5 litre. Biraz ilerledikten sonra 5. viteste düz yolda deniyorum ve 5. viteste de 50 kilometre ile ilerleyebiliyoruz. 22 kilometredeyiz, 2.5. Evet, İnciraltı yolunda ilerlemeye devam ediyoruz. Hedefimiz dediğim gibi Balçova teleferik tarafı 5. viteste 50 kilometre ile, ki zaten burada bir hız sınırlaması var. Hatta önümde radarda ilerliyor. Onu da söyleyeyim. Burada rakamları takip edebilirsiniz. 23. kilometrede 2.5 litre ortalama yakmış durumdayız ve hızımız 48 kilometre olarak netleşti. Zaten yolda size parça parça görüntüleri koydum. Biraz trafiğe de girdik. Bu rotayı biliyorsanız, yani Bornova'dan Balçova tarafına gelirken zaten kullandığınız ana hatlardan bir tanesinden ilerledik. Baktığımız zaman kot olarak düz bir seviyede ilerliyoruz ama hafif tırmanış ve inişimiz oldu yol boyunca. Işıklarda da durduk. Ana kullanım stili mümkün olduğunca gazı az kullanmak ve olabildiğince de defansif kullanmak. Yani ışık var şu anda. Mesela vitesle ilerleyerek durdurmam gerekiyor mümkün olduğunca ve kalkış hareketlerini de yumuşak yapacağız. İşte yine bir ışıkta durduk. Çekimimize de devam etmiş olalım.
Yine ışıklarda kalkarken olabildiğince sakin bir şekilde vites yükseltmeye çalışacağım. Bu da yine düşük yakıt tüketmekteki kilit noktalardan bir tanesi. Tabii rölantide bekliyoruz. Arabamızda start stop olmadığı için yakıt tüketimi artıyor haliyle, ama yine de baktığınızda eski nesil bir dizel otomobilden bahsediyoruz. 2013 model, oldukça da başarılı bir tüketim verisi. Gördüğünüz gibi çok da bayıltmadan hemen yüksek viteslere geçiyorum. Önümde yine kırmızı ışık var. Çok acele etmemin bir anlamı yok. O yüzden yavaş bir şekilde aracı ilerlettim. Şimdi buradaki kırmızı ışıktan sonra normal trafiğin olması gerektiği hızıyla beraber hareket edeceğim. Evet. Tabii bunu yaparken arkamda böyle konvoylar oluşturmayacak şekilde aracı ilerletiyorum. Normal bir şekilde kullanıyorum. Gördüğünüz gibi hızlanmayı da normal bir şekilde yapıyorum. Vitesi olabildiğince çabuk arttırmanız gerekiyor. En yüksek viteste ilerlemek gerekiyor. Bu işin kilit noktası bu. Zaten ilerleyeceğimiz yerde de hız sınırı 50 kilometre olarak belirlenmiş. 50'yi haliyle geçmeyeceğiz. Yine 5. vitese kadar yükseldik. Yaklaşık 42-43 kilometre ile beraber 5. viteste de ilerleyebiliyor. Aslında ben çoğu yerde 4. viteste ilerlemiştim. Demek ki 5'te ilerlesek yakıt tüketiminde biraz daha iyileşmede görme şansımız vardı. Hemen yine sabitleyelim burada hızımızı. Hızımızı 50'ye sabitledik. Zaten 50'yi geçmememiz gerekiyor burada. Yasal hız sınırı 50 olarak belirlenmiş. 24. kilometredeyim. Yine 2.5 litre ile ilerliyorum. Ortalama hızım 46 olmuş durumda. Evet, bağlayacak olursak zaten artık kilometre ilerledikçe teleferiğe de geldik. Arka planımızda teleferik yaklaşık olarak şurada 25. kilometreyi de görelim. Yani 25. kilometreyi de 2.5'te bitirmiş olacağız. Evet. 25 kilometre ve 2.5. 2.5'e 25 güzel bir denklem oldu. Yani 100 kilometrenin dörtte birini geçtik. Bu stille kullanırsanız böyle tüketimler elde edebiliyorsunuz. Evet, izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.